Türk dünyası paramparça. Kimi Kerkük'te, kimi Rodop'larda, kimi Azerbaycan'da, kimi Batı Trakya'da yas içinde. Hani nerede Çiçi Yabgular, Kürşatlar, Genç Osmanlar? Hani nerede Alparslan'ın fethettiği toprakların aklı? O topraklar sayesinde Türk töresi apak. Şimdi, şimdi töreler bir bir gidiyor elden. Fakat, fakat gözün aydın Türk milleti. Türk'ün başına yeni bir başbuğ geldi. Bir başbuğ ki Türk'e eski gücünü yaşatacak ve o eski azametine kavuşturacak. İşte, işte Türk'ün karanlık bahtına doğan güneş, Başbuğ Alparslan Türkeş. Yeni bir Ergenekon hazırlığı içerisindeyiz. Bu yeni Ergenekon'da demir yerine inançsızlık, umursamazlık ve uyuşukluk eritilecektir. Türkü türkü dillerde, nakış nakış gönüllerde ve karanlıkta ses veren her yerde Bozkurtlar Ordusu geldi. Gözün aydın Türk milleti, gözün aydın.